Ne oluyor Mine? Ne işi var bunların burada?
Gürkan Bey geldi. Odanızda sizi görmek istiyor.
Böyle güzel gülümsediğin günleri özledik. Son zamanlarda bize hep tersini yapıyorsun.
Niye geldin Gürkan amca?
Emekli olmaya karar verdim. Gelip bakayım dedim. Ofisinde bana yer var mı?
Sen emekli ol. Bırak bu işleri. Ben sana kendi ofisimle veririm. Hiç sorun değil.
O zaman sen de şu görüştüğün gazeteci kadının numarasını ver de onun aracılığıyla açıklayayım.
Amcacığımın sebebi ziyareti de belli oldu. Televizyona kaçta çıkacağımı da öğrendin mi?
Sen televizyona mı çıkacaksın? Bence sen böyle bir hata yapmazsın.
Kamuoyuna gerçekleri anlatmak ne zamandan beri hata oldu?
Bir istihbaratçı kızı istihbarat hakkında gizli kalması gereken şeyleri açıklamaya karar verdiğinden beri.
Sen televizyona çıkmamı istemiyor musun? Ömer'i bu işlerden kurtar. Çıkmayayım.
Hangi işlerden?
Anlamıyormuş gibi yapma Gürkan amca. Ya Ömer'in peşini bırakırsınız ya da herkes dün gece ne olduğunu öğrenir.
Ben de mevzu idealler filan sanıyordum. Hani şu kamuoyunun gerçekleri öğrenmesi filan. Sen şimdi bir adam için bütün bunlardan taviz mi vereceksin?
Ömer benim için çok önemli. Eğer o taviz onun hayatını kurtaracaksa... Evet, vereceğim.
Bu nasıl bir adam ben anlamadım arkadaş. Herifi bulmak için dosyaya ipucu diye koyduklarının tamamı ya muhabbet tellalı ya hayat kadını.
Adam parayı silah ticaretinden kazanıyor. Hayır işlerinde harcayacak değil ya.
Burada duralım Hamza.
Bura Harbi'nin evi değil mi? Ne işimiz var burada?
Harbi Tatar'a kimin üzerinden oyun kurdu? Varol'un. Varol'un ortaya çıkmaması için mesaj gönderecek.
Sen Harbi Varol'un yerini biliyor diyorsun.
Bilmiyorsa bile mutlaka bir bağlantısı vardır.
O zaman niye dosya peşinde koşturup duruyoruz reis? Memleketteki bütün p***leri gezeceğiz diye gerginlikten direksiyonu koparacağım.
Ben niye aldım dosyayı Hamza? Bizi dosya peşinde sansınlar. Batakhane dolaşıyoruz zannetsinler.
Öyle sansınlar ki açık versinler. Sen tehlikeli adamsın reis. Ben öyle düşünmemiştim hiç.
Sen ne kadar az düşünürsen o kadar iyi Hamza. Ben bugüne kadar aklından iyi bir fikir geçtiğini görmedim.
Allah Allah.
Enayiydik biz de. Tatar'ın bu işi bitiremeyeceğini bilmeliydik. Hacı, Varol'un yanındaki adamın adı neydi senin?
Davut abi.
O biliyor mu Varol'un yaşadığını?
O da biz tezgahladık sanıyormuş abi.
Ya niye kafası çalışan adamın yok senin hacı? Ara Davut'u. Varol'un nerede ne yaptığını öğrensin. Biz Tatar'ı bitireceğiz derken Tatar Varol'u masaya getirip bizi bitirecek.
Niye riske giriyorsun abi? Varol bu kadar önemliyse emir ver öldüreyim.
Yok hacı. O son çare. Gevaşlı Turan'ı Tatar'ın yanına itmemek lazım. Ha. Varol'u Ömer'in elindeymiş gibi göstereceğiz. Böylece ihale Ömer'e kalsın. Madem Tatarlar aralarından su sızmıyor, oradan bir gedik açmak lazım.
Tamam abi. Ben Davut'la konuşurum. Emirlerini iletirim.
Telefonla olmaz hacı. Gidip gözünle göreceksin. Gözlerinin içine bakacaksın. Söylediklerini yapmazsa ona ne yapacağını anlatacaksın.
Tamam abi.
Tatar.
Reis ben bu işleri anlamıyorum. Neyi bekliyoruz? Girelim alalım şu sakallıyı konuşturalım. Varol'a mı götürüyor, kalaycıya mı götürüyor?
Denizden balık mı çıkarıyorsun Hamza? Harbi'nin mekanına gidip adamını mı alacaksın?
Birader, sana kalsa bütün gün burada bekleyelim de sen içeride alışmışsın yata yata beklemeye. Ben sizin kadar sabırlı değilim vallahi. İyi ki kestik sakalları boyuna yolar dururdum şimdi.
Derdimiz Harbi değil. Bizi Varol'a götürmesi. Harbi Varol'u bizden daha çok istiyor. Mutlaka harekete geçecek.
Bırak şimdi işi gücü. Görüşmemiz lazım Davut. Yarım saat her zamanki mekanda ol.
Çıktılar. Devam et.
Yarım saat dedim sana Davut. Geldin geldin. Yoksa Varol'u arar, arkasından çevirdiğin işleri anlatır.
Oh. Ah başım. Ah başım ah. Oh. Oh. Ay. Ah ah. İnsan düşmanına yapmaz. Bırak evladını. Aklım almıyor, aklım. Berrin engel olmasa gidip ihbar edecekmiş Ömer'i.